Türkiye'de Pakistan'a karşı somut bir sevgiyle karşılaşmak zor olsa da Pakistanlar Türkiye sevgisini her zaman gösteriyor ve dile getiriyor. İnternet ortamında, yurt dışında veya yurt içinde bir Türk olarak bir Pakistanlı ile karşılaşırsanız pek alışık olmadığınız bir saygınlık ve sevgi göreceksiniz. Bu videoyu izleyenler arasında mutlaka bunu tecrübe etmiş kişiler vardır. Pakistan'ın Ankara Büyükelçisi Muhammed Gazi, pakistan ve Türkiye arasındaki ilişkiyi tarif etmede dostluk, müttefiklik ve ortaklık gibi sıfatlar yetersiz kalıyor. Bizim ilişkimiz bunların çok daha ötesinde diyerek bu sevgiyi resmi olarak da vurguluyor. Pakistanlıların bu sevgisi sadece son 100 yıla dayanan bir sevgi değil, geçmişi yaklaşık 1000 yıl öncesine gidiyor. 11. yüzyılda bir Türk devleti olan Gaznelilerin kurulmasıyla pakistan Türkler tarafından yönetilmeye başladı. Türklerin bu hakimiyeti 17. yüzyılda İngilizlerin gelip Hint coğrafyasını sömürge yapmasına kadar devam etti. Türk hakimiyeti altındaki pakistan halkı İngilizler gelene kadar hayatlarını özgürce yaşıyordu. İslamiyet'i de dayatmayla değil, tamamen kendi istekleriyle seçmişlerdi. İngilizlerse bütün Hint bölgesine yaptığı gibi Müslüman pakistan halkına da zulüm, dayatma ve sömürü getirdi. Türklerin değerini bu zulüm altında iyice anladılar. Bugün büyük denilen ülkelerin Orta Doğu coğrafyasındaki kaynakları kontrol etmek için neler yaptığını görüyoruz. Terör, savaşlar, diktatörler, darbeler. Bu yaşananları 17. yüzyıla uyarlayın ve İngilizlerin Hint coğrafyasındaki insanlara neler yaptığını düşünün. O gün için çok değerli olan çay, pamuk, baharat gibi ürünlerin en bol olduğu yerdi Hindistan bölgesi. Bütün bunların sonucu olarak da İngilizler artık düşmanlarıydı. Çanakkale Savaşı'nda Osmanlı Devleti İngilizlerin başını çektiği orduyu bozguna uğratınca Pakistanlar için bu bir umut ışığı oldu. Zor günler geçiren bir Müslüman ülke yenilmez denen İngiltere'yi yanında Fransa ile birlikte yenebiliyorsa onlar da bir gün bunu başarabilirdi. Osmanlı dağılmış, Sevr Antlaşması imzalanmış ve toprakları paylaştırılmıştı. Türkler Mustafa Kemal etrafında toplanıp direniş hareketi başlatınca Pakistanlar da buna destek vermek istediler. Pakistan halkı sokaklarda Türkiye'ye göndermek için yardım toplamaya başladı. Yerlere beyaz çarşaflar seriliyor ve insanlar cebindeki paraları, üzerlerindeki altınları, hatta kadınlar kulaklarındaki küpeleri çıkarıp bu çarşaflara bırakıyordu. Bu şekilde İstiklal Savaşı boyunca 15 kez yardım geldi Pakistan'dan. Yunanlara karşı başlatılan büyük taarruzun tüm mali gücü de bu paralardan karşılandı. İstiklal Savaşı bittikten sonra da bu yardımlardan artan miktar bir Türk Bankası kurulması için İş Bankası sermayesinde kullanıldı. 1900'lerin başında Hint kıtasında da İngilizlere karşı isyanlar çıkmaya başlamıştı. Gandhi'nin ortaya çıkmasıyla ulusçuluk kavramı daha da güçlenmeye başladı. Bağımsızlık hareketlerinin artması sonrası İngiltere Hintlilere meclis kurması ve seçim yapması için izin verdi. Pakistanlarsa Müslüman olarak Hindi kültürü etkisi altında olmayı kabul etmiyor ve kendi bağımsız ülkelerini kurmak istiyordu. Bir Atatürk hayranı olan Muhammed Ali Cinnah önderliğinde kendi ülkelerini kurarak 1947'de bağımsızlıklarını kazandılar. Türkiye, Pakistan'ın bağımsızlığını ilk tanıyan ülkeler arasındadır. Rivayete göre Muhammed Ali Cinnah, Atatürk devrimlerini örnek alarak aynı şekilde bir ülke inşa etmek istiyordu. Ama bağımsızlıklarını kazandıktan bir sene sonra hayatını kaybetti.
Aslında 1950'lerden bu yana Pakistan'da Türkiye'de çok benzer şeyleri yaşadılar. Askeri darbeler, siyasi istikrarsızlıklar, idam edilen başbakan, Müslüman bir ülkede kadın başbakan gibi. Türkiye her ne olursa olsun Pakistan'a göre daha gelişmiş demokrasi ve Atatürk devrimleri sayesinde bir şekilde yolunu buldu. Pakistan ise hala hem ekonomik hem de siyasi sorunlarla çok derinden boğuşuyor. Bugün Türkiye Pakistan'a göre daha modern, daha gelişmiş ve refah seviyesi daha yüksek bir ülke. Bu durum pakistan için önemli bir rol modeli oluşturuyor. Türk tipi Müslümanlığın gelişmiş bir ülke olmak için güzel bir örnek olduğunu düşünüyorlar. Müslüman Hint coğrafyasında laiklik isteyenlerin çoğunluğu kendilerine Atatürk gibi bir liderin lazım olduğunu söylüyor. Tabii ki bu durum muhafazakar bölgelere doğru gittikçe değişiyor. Pakistan'ın tutucu bölgelerinde ise Türkiye ve Atatürk pek de hoş anılmaz. Fakat bu çok kısıtlı bir bölüm. İslam dünyasında Hint Müslümanlar biraz dışlanmış durumdalar. Araplar Pakistanlara daha yukarıdan bakıyor. Onlara İslam nüfusu içinde en çok değer veren ülke Türkiye'dir. Pakistan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni ilk tanıyan ülkelerden biri. Daha sonra uluslararası baskıya dayanamayıp geri adım attılar. Fakat Kıbrıs'a uygulanan ambargoyu hala tanımıyorlar. Günümüzde Pakistanlılar Türkiye'deki tüm gelişmeleri yakından takip eder. Kültür olarak yoğun Türk etkisi altında yaşıyorlar. Çünkü Türk dizileri ülkede çok popüler. Muhteşem Yüzyıl başladığında sokaklar boşalıyor ve tüm Pakistan televizyon karşısında oluyor. Diğer birçok Türk dizisi de büyük kitleler tarafından izleniyor. Televizyonda ve sosyal medyada gördükleri modern şehirler, modern giyinimli insanlar onlarda hayranlık oluşturuyor. Yaklaşık 600 yıl Türk-Moğol kültürü etkisi altında kaldıkları için dilleri de bizden birçok iz taşır. Urduca'nın kökeni Hintçe yani Sanskritçe'den geliyor. Fakat yıllar içinde evrilerek Arapça harflerle yazılan yarı Türkçe yarı Hintçe bir dile dönüşmüş durumda. Sabun, dünya, çubuk, çorba, kelle gibi 5000 tane Türkçe kelimeyi hala günlük hayatta konuşuyorlar. Türkiye ve Pakistan geçmişten bugüne dost oldular. Bu dostlukta sevginin ağır bastığı yer Pakistan tarafı. Kültürel, siyasi, askeri ve dış politikada her zaman birbirlerini desteklediler. Fakat birlikte oluşturdukları potansiyeli hiçbir zaman somut bir güce dönüştürememiş ve ekonomik alanda hiçbir zaman başarılı bir ilişki ortaya koyamamışlardır.